365 günde de ben terörü bitiririm dediniz. Ve bu PKK ile nasıl mücadele edeceğiz? Güneydoğu'da bir Kürt devleti kuruldu, kurulacak üzere. Obama geldi, bunun ışığını yaktı. Öbür taraftan işte Kürt meselesini halletmek için büyüklerimiz diyor ki tam zamanı, bunu kaçırmayalım. Ama bir taraftan da gençlerimiz, fidanlarımız patır patır şehit oluyor, üzülüyoruz. Buyurun efendim, bunu sizle paylaşalım.
Evet, bu tabii başlı başına belki saatler alabilecek bir konu. Pratikte ben hemen şunu söyleyeyim. Bir, dağların temizlenmesinden başlayalım. Yani eşkıya dağda, bölgelerde, yaylada, geçitlerde, boğazlarda, ormanda, kayalıklarda.
Tabii buyurun.
Şimdi benim 365 gün dediğim bu dağlardaki bu silahlı gücü yok etmek. Bunu klasik yöntemlerle yapmayacağız. Yani o nasıl pusu ve baskın yöntemlerini kullanıyor, aynısını biz yapacağız. Aynısını yapmak için bir defa böyle kışla, üst karakol vesaire bunlarla bizim hiçbir alakamız yok. Biz normal 20 bin kişi gideceğiz. 20 bin kişi gideceğiz. Bunlar gönüllü olacak. Bu klasik devlet, klasik konvansiyonel ordu muhakemesiyle olmaz. 20 bin kişi biz gideceğiz. Eğitilmiş, 4 ila 6 ayda eğitilmiş 20 bin kişi gideceğiz. O bölgeye 20 bin kişi beşer binlik paketler halinde yayılacağız. Biz her yerdeyiz. Her zaman her yerdeyiz. Benim bir tabirim vardı. Siz hiç toprak piresi görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. Biz de öyleyiz. Bizi de göremeyecekler. Ve bulacağız. Çünkü neden? Onların üst tuttukları, mekan tuttukları yerler veya kamp dedikleri yerler hep sabittir. Oralara muhtaçlar. Oralardan onları mahrum ederseniz ben size söyleyeyim, riske girerler. Yani dağlarda yaşama şansları düşer. Oralarda biz yaşayacağız. Bugüne kadar Güneydoğu'da ne kadar kamp, üs, geçit, boğaz kullanırlarsa onlar bizde artık. Biz oradayız. Ama bizi görmeyecek kimse, göremeyecek. Göremeyeceksiniz hiçbir zaman. Gelecekler, çarpacağız. Dayanmaları mümkün değil. Bu kadar. Bir başka bir şey falan istemiyoruz. Biz öyle 300 bin asker, şu kadar tank, top yok böyle bir şey.
Peki niye muvaffak olulamıyor Sayın Genel Başkan?
Kim?
Yani şu anda
Bu benim dediğim yapıyor musunuz? Bu benim dediğimi yapıyor musunuz? Bu kitap niye yazıldı?
niye yapılmıyor? Yani madem bir öneri...
Bu kitabın yazılma sebebi neydi? Bu kitap 7 yıl oldu yazılalı. Bu kitap yazıldığında ortada hiçbir şey yoktu. Ne diyor kitap? Aynen devam edecek diyor. Etti mi? Etti.
Evet.
Etti. 93 Ekim'de yayınlandı. Bu ikinci şeydir yayını. O 500 binde kitap vardır halkta. O elinizde tuttuğunuz kitaptan 500 bin kitap var.
Evet, biliyorum.
Halkın elinde. Şimdi şöyle.
Biliyorum.
Bunun için de anlatılıyor bu.
Bu bir sürü asker yedek subay da oraya gitmeden önce bu kitabı okudu. Yani anne babası aldı ona verdi veya arkadaşları verdi. Bu kitap uygulanacak. Bir kitap daha var benim yazdığım. Kara Tohum diye bir kitap. Esas. Burada yok o. Kara Tohum.
Evet.
O uygulanacak. Bunlar aslında kitap halinde getirildi. Bu işten sorumlu olanlara bakın bunları dikkat alın dendi. Alındı mı? Hayır. Şimdi biz yapacağız. Biz yapacağız. Pratik. 20 bin gönüllü yapacağız. 25 yılda yapamadığınız. Gene devlet olarak yapacağız. Kanun çıkaracağız. O 20 bin kişiyi toplayacağız. Eğiteceğiz. En uygun yerde eğiteceğiz. 4-6 ay eğitim vereceğiz. Ve her yerde biz olacağız dağlarda.
Peki bunu ABD müsaade edecek mi Amerika?
AB mi?
ABD, Amerika müsaade edecek mi bu işe?
O kim?
Zaten şu anda hakim olan o görünüyor.
Ha yok o kim?
Güneyde bütün işleri yapan o değil mi?
Ya, biz müttefik miyiz?
Hayır değiliz ama
Hayır müttefikiz. Gel görüşelim. Kürt devletine gelince akıllarına şaşarım. Tarih ve coğrafya yönden şaşarım. Kuzey Irak'ta kurdunuz kukla devleti. Aşağıda kim var? Araplar. Doğuda kim var? Farslar. Batıda kim var? Suriye üzerinde Araplar. Kuzeyde kim var? Türkler. Böyle bir devlet yaşamaz. Bu bir. Aşiretten devlet yapmaya kimse kalkmasın. Evrimini tamamlar. Devlet olmak öyle kolay değil. Bir şey daha var. Şimdi o kukla devleti. Yani kuzeyde yapmak istedikleri güneyde yapıyorlar. Kürt, bunu Avrupa destekliyor. Kürt şövenistlerle destekliyor. Bu emperyalistlerin kuklaları bunlar. Efendim 29 Mart seçimlerinde Kürdistan sınırını çizmiş. Siz böyle bir lafı söyleyebiliyor musunuz? Bakın şunu söyleyeyim. Herkes duysun. Biz orta büyüklükte toprağa sahip bir ülkeyiz. Bizim bir karış değil, bir santim bile bu toprakta kimse oynatamaz, alamaz. Bir de efendim önce özellikmiş. Bir de bir şey çıkarttılar. Efendim Kandil'miş, İmralı'ymış, bilmem nereymiş, oraya da görüteceklermiş, bilmem ne yapacaklarmış. O oradan talimat. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Böyle saçma. Hemen programlar. Efendim fırsat ele geçmiş, konsensüs sağlanmış devletin üstünde. Ne demek konsensüs sağlanmış? Özerklik demek, genel af çıkartmak demek. PKK'nın zaten yapmak istediği siyasi mücadeleydi. Terör, siyasi savaşın bir aracıydı. Bu aracı kullandı PKK. 25 sene sonra geldikleri PKK'nın ortaya çıkma sebebine geldiler. Şimdi orada anlaşıyorlarmış. Peki o zaman bu çocuklar niye öldü? Niye 400 milyar para gitti orada? Anlaşma anlaşma. Bir de bir şey daha var.
Ana Muhalefet Partisi dün akşam başkan efendim şeye gidecekmiş. Davet etmiş. Talabani. Onunla görüşmek milli bir vazifeymiş diyor. Biz de soru sorduk. Peki af çıkarsa af da çıksın geniş diyor. Barış için diyor. Sanki bir de örnekler veriyor falan. İşte şurada çıkmış da. Ya adamlar toprak gitti. Ne özel. Bir laf vardır. Parmağın ucunu verme omuza kadar gider diyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey zaten de yapamayacaklar. Açılımmış. Bir açılımdır gidiyor. Bu ülkede açılmadık ne kalmış? Limanlarınızı açmışsınız, yer altını açmışsınız, toprakları açmışsınız, bankaları açmışsınız, postaneyi açmışsınız. Ne açacaksınız zaten? Açacak yeriniz mi kalmamış? Ben mitinglerde söylüyorum. Neresi kaldı sizin açılacak? Her tarafınız açık zaten sizin. Orada bir soru vardı. Efendim bazı milletvekilleri maaşları diye. Milletvekilleri maaşları bir de şu var. Hani başbakan, yok bilmem cumhurbaşkanı, yok şudur, yok budur. Memura 3,5-4 verirken, toplam 7 verirken bunlara niye 10'la 14 veriyorsunuz? Çok mu para ihtiyaçları var? Bunların özel ödenekleri yok mu? Arabalar, şunlar, bunlar, şoförü vesaire bedava değil mi bunlar? Ne ödeniyor bunlar? Ne parası? Siz dünyada birçok devlet başkanı var, başbakan. Maaş almıyorlar, maaş. Mekkane çalışıyorlar devletin. Sizinkiler söylemiyor mu böyle bir şey? Efendim İmralı'daki dün akşam soruyor, tesadüfen gördüm. Muhalefet liderine. İmralı'daki de af gelecek mi diyor. Hayır diyemiyor. İşte onların özel durumuna bakılır da herkesin statüsüne göre bir şey yapılır tabii bilmiyorum. Diyemiyor. Ve Talabani'ye görüşmeye gidecekmiş. Milli vazife diyor. Bitmiştir her şey. Bitti. Bizim insanlar biraz artık başlarını kaldırsın. Bir canlının, insan onun en üstüdür. Son dayanacağı şey onurudur ve haysiyetidir. Bu ülkede her şey oraya dayandı.
TRT 6'yı da kaldıracaksınız iktidar olunca değil mi? Öyle bir açıklama.
TRT 6 neymiş?
TRT 6. Bu Kürtçe yayın yapan.
O tablacılara vereceğiz onu.
Onu zaten söylüyorsun.
Düşeşi, şeşi meşi onlar beraber bakacak.
Şeşmeş tavla oynarız diyor.
Düşünebiliyor musunuz şimdi? Danimarka diye bir yer var. Roj TV değil mi? Başbakanı bizle dalga geçiyor. Devlet olarak. Kaldıracakmışsa kaldırmayacakmışsa, öyle yapacakmışsa böyle yapacakmışsa. Bir de Hazreti Muhammed'le ilgili bir çıkışları vardı. Bir kara. İşte öyle yapacakmışsa böyle yapacak.
Devlet cihan kavgasıdır. Ya kazanır ya kaybedersiniz. Böyle geliver gidiverle devlet olmaz. Boyun eğerek devlet olunmaz. Ona buna yalvarmakla devlet olunmaz. Ve sizi de kimse ne sayar, ne itibar eder, ne de sözünüzü dinler. Sizle de çelik çabuk oynarlar.